Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Çocukları okula bıraktım. Şimdi kurabiye dağıtmaya gidiyorum. Dışarısı çok soğuk arkadaşlar. 0 derece. Ama hissedilen -6, -7 diyor. Dondum yani. Kurabiyeleri dağıttıktan sonra günüm bitiyor hemen hemen. Çünkü çocukları okuldan almam falan gerekiyor. Bugün ne yapabilirim, ne çekebilirim sizler için bilmiyorum arkadaşlar ama elimden geleni yapacağım. Sonra görüşürüz o zaman.
Arkadaşlar, eve yeni geldik sayılır. Bugün Türk yerinden aldım. Yemek yapmadım. Çünkü tüm gün dışarıdaydım. Şunlar da çorba var. Bunlar da mercimek çorbası aldım çocuklara. Lahmacun istediler. Lahmacun aldım. Bu salatası. Bir de şöyle Beyti Special aldım. Ben çok seviyorum. Çocuklara da aldım ama onlar da yer belki. Bir de ayran aldım. Bir de bu eklerdi değil mi ismi, yanlış hatırlamıyorsam. Onun içinde de ekmek var. Böyle bizim akşam yemeğimiz arkadaşlar. Çok soğuk bir gündü. Hala da soğuk. Dondum gerçekten. Bir yemeğimizi yiyip bir de çay içeceğim. Ve bir kendime gelmem lazım. Sonra görüşürüz. Ben geldim arkadaşlar. Kurabiye yapmak istedim. Çocuklar oturuyor. Çay yaptım. Bir de kurabiye yapayım dedim. Buraya arkadaşlar ne koydum? Butter koydum. Yani tereyağı koydum arkadaşlar. 67-68 gram kadar. Buraya da peanut butter, yani fıstık ezmesi koydum. Kap ölçüm bu benim arkadaşlar. Bir kap bunu koydum. Şöyle yapayım. Ben şunu çıkartayım. Biraz zorluyor beni. Geldim arkadaşlar. Kaşık koymamışım yanıma. Kaşık aldım geldim. Şöyle biraz fıstık ezmesi biliyorsunuz. Yapışık yapışık oluyor. Evet. Şöyle koydum. Bunu beraber indireyim şu şekilde. Tamam. Şimdi ben bunları arkadaşlar ikisini bir karıştıracağım iyice. Çalıştıracağım makineyi. Sonra hemen geliyorum. Evet. Bunu çalıştırdım ben. Şimdi kaldırıyorum. Şöyle benim kabım arkadaşlar. Yarım kap şeker kullanıyorum. Benimkinin rengi biraz değişik. Organik kullandığım için. Aynı şekilde gene yarım kap aynı kaptan arkadaşlar. Brown sugar, yani Kahverengi şeker. Bir onun dark'ı var arkadaşlar. Bir de light sugar'ı var. Ben açık renk olanı, yani light sugar'ı kullanıyorum. Hemen ben bunu karıştırayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane yumurtam var arkadaşlar. Bir tane yumurtayı koydum. Hemen bunu da birazcık karıştırmak istiyorum. Sonra da arkadaşlar bir çay kaşığı kadar şeyim var. Vanilya özüm var. Tabi bulabilirsem onu. Çay kaşığı ölçümü. Evet, burada buldum. Hemen bir çay kaşığı koydum. Hemen bir daha karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırdım arkadaşlar. Şimdi ben bu kurabiyeyi ilk defa yapacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Buraya 1,5 kap, yani ölçümü göstermiştim size. Şu bir kap, bir de yarım kap un koydum. Ama benim unum organik ve siyez unu koydum arkadaşlar. Normal un koymadım ben. Siz tabii ki normal undan yapabilirsiniz. Zaten normal tarif un normal undan gösteriyor ama ben bundan koymak istedim. Kurabiyelerimi bununla yapmaya çalışıyorum daha çok. Kurabiye, poğaça olsun. Siyez unu faydalı diye çünkü. Bakalım nasıl olacak. Hemen bundan da koydum. Hemen bir karıştırayım arkadaşlar. Gene aynı şekilde geliyorum. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Unun içine bir çay kaşığı kadar şey koydum. Yarım çay kaşığı kadar tuz koydum. Ve gene yarım çay kaşığı kadar da kabartma tozu koydum. Onu söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar şu kadar şu kadar aldım ben şimdi. Bunları böyle yapacağım. Hatta biraz daha küçültebilirim. Şu kadar. Buraya da tepsimi hazırladım. Bu arada 350 de şeye, yani Türkiye derecesiyle 180 dereceye ayarladım fırınımı arkadaşlar.
Onu da ısıtıyorum bir yandan. Ben şimdi bunu böyle bitireceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum yanınıza. Evet arkadaşlar, ben buraya hazırladım tepsimi. Hemen kurabiyelerimi yapacağım. 39-40 gram arası yapıyorum arkadaşlar ben kurabiyelerimi. Onlar da şu kadar ediyor. O da yaklaşık 2 kaşık falan oluyor. Şöyle yuvarlayacağım. Koyacağım arkadaşlar. Ölçerek yapıyorum. Siz göz kararı da yapabilirsiniz. Nasıl yapmak istiyorsanız. 40 gram falan yeter yani. Bu şekilde gene yuvarlıyorum ve koyuyorum. Biraz araları açık olsun ki birbirine yapışmasın arkadaşlar. Ben bunu bitireyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bunu hazırladım. Birazcık böyle üzerlerini şu şekilde bastırdım. Ve şu çatalla şöyle bastırıyorum arkadaşlar. Çok çatlamasın istiyorsanız az bastırın arkadaşlar. Çünkü çatlıyor. Şu şekilde, şu şekilde. Pasta çatalıyla arkadaşlar, küçük çatalla şu şekilde iz çıkartıyorum. Sonra da önceden ısıttığım 180 dereceli fırına koyacağım ve son haliyle geleceğim. Şimdi çıkardım ben bunları arkadaşlar. Şu anda çok sıcak. Soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra göstereceğim sizlere. Arkadaşlar bu soğudu artık. Üşüdüm ya. Çayı da yaktım. Çocuğun birisi bir tane yedi buradan zaten. Şu şekilde oldu. Gerçekten yumuşacık, bölerken bile yumuşacık arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben gene çocuklarla birlikte çay saati yapacağım. Hemen hazırlığımı yapıp geliyorum. Bizim çay saati hazır gene arkadaşlar. Çocuklara geç oluyor diye çay değil, onlara süt koydum. Kurabiye ile iyi gider diye. Burada tuzlumuz var. Burada çips sosumuz var. Bunu ben Türkiye'den almıştım arkadaşlar. Böyle çerez falan koymak için. Ağzı kapalı ama ben çok doldurduğum için Böyle şeyleri görünmüyor yani. Biliyorsunuzdur nasıl bir şey olduğunu zaten siz. Burada da chips koydum. Burada da nar ayıklamıştım. Nar çok şey oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ayıklamak gerçekten zor oluyor ama çocuklara hemen öyle koydum. Kaşıkla yemesi güzel oluyor. Böyle arkadaşlar, bugünlük bu böyle oldu. Hava çok soğuktu dışarıda, gerçekten gezemedim. Yani kurabiye dağıttım sadece ve eve geldim. İnanın şu anda bile üşüyorum. İçim üşüyor yani. O yüzden ben çay içeceğim. Çocuklar da kurabiyeyle süt içecekler. Umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.